Serdar yayında.
Alo.
Alo.
Merhaba.
Merhaba, Şevval Hanım'ı aradım ben.
Evet, buyurun beni.
Ee, hanımefendi merhaba. Ee, ben Sıla Hanım'ın kocasıyım ben.
Evet, buyurun.
Ee, yani bu, ben adımı takdim edeyim bu arada size. Ee, Yusuf benim adım. Ee, ağzımdan herhangi evet ağzımdan herhangi bir yanlış bir şey çıkarsa şimdiden çok özür diliyorum.
Yusuf Bey.
Çünkü bizim hayatımız alt üst oldu. Benim e, hanım da galiba konuşmuş sizinle. Ee, yani bunu nasıl düzeltebileceğiz, ne yapacağız hiç bilmiyorum. Ee,
Benim anladığım kadarıyla siz saç için aradınız.
yani evet, saç için aradım. Ben eve gidemiyorum hanımefendi. Evime gidemiyorum ben.
Neden?
Yani
Gayet güzel olmuştu.
ne, ne demek neden? Yol çalışması var, ondan gidemiyorum. Yani bizim sıkıntımız var. Karım ağlıya ağlıya konuştu sizinle. Ee, belki başka birisiyle karıştırıyorsunuz bakın beni. Ben gerçekten şu anda yanlış bir şeyler söylerim diye de çok korkuyorum sizin gibi bir hanımefendiye karşı. Hani benim hanımın saçlarında kına vardı. Size geldi. Sarıya çevirecekti.
Evet.
Yaktınız hani saçlarını.
Evet.
Yaktınız.
Evet, çok güzel söylüyorsunuz. Çok güzel söylüyorsunuz ama saçın, karınızın saçında kına vardı.
Yani kın...
Kınalı saçın.
Şimdi hanımefendiciğim bakın, saçlarında kına vardı ve e, sarıya dönecekti değil mi?
Evet.
Biz böyle biliyorduk biz bunu. Yani benim hanım da böyle biliyordu.
Evet.
Bir de ilk defa size geldi. Biz evlendikten sonra ilk defa size geldi. Çünkü benim hanım burada yaşamıyordu. Evlenince İstanbul'a geldik. Evlenince ilk defa başka bir kuaföre size geldi. O da tavsiye üstüne. Benim hanımı resmen saçlarını yaktınız, eve gönderdiniz. Ve bizim psikolojimiz bozuldu. Karım kendini resmen yani başka birisiymiş gibi görmeye başladı. Ben evime gidemiyorum. Tedirgin oluyorum hanımefendi. Evde resmen erkek var gibi hissediyorum ben.
Beyefendi.
Şimdi beyefendi diyorsunuz da yani haklıyım da ben şimdi aynısını senin kocana yapsam, alsam kocanı gece evden, getirsem buraya, kessem saçlarını, vursam usturaya, yağlasam kafasını, eve göndersem sana ne yaparsın sen?
Haklısınız.
Ya başka birisi oldu diyorum sana.
Ya
Anladın? Ya biz yeni evliyiz.
tabii ki de.
Biz yeni evliyiz. Bende bir heves, hiçbir şey bırakmadım bende. Benim canım eve gitmek istemiyor.
Ya
Ayaklarım geri geri gidiyor benim ayaklarım. Evde ya resmen tedirgin oluyorum ya. Ya tedirgin oluyorum evde, erkek var resmen evde ya.
bence bu kadar büyütmenin bir manası yok.
Hanımefendi neyin manası yok?
Belli bir süre sonra iki ay içinde saç dediniz kökten çıkar zaten.
Şimdi hanımefendi bakın bir şey söyleyeceğim ben size.
Hani uzar.
Ben sizi mahkemeye vermeye düşünüyorum. Şu rahatlığınızdan dolayı da. Çünkü buradaki mevzu bahis saç değil. Kadının psikolojisi bozuldu. Saç uzar da biz yani
Beyefendi haklısınız. Haklısınız ama benim elimden gelen oydu yani. Başka türlü yap, ya, sarışın yapamazdım başka türlü. Sizin eşiniz de sarı sarı diye tutturdu.
yani ama Bu nasıl olacak? Bana bir çıkış yolu gösterin. Bak arıyormuş kadın, açmıyor musunuz telefonlarını falan. Yalvar yakar araya birilerini sokmuş da bir sefer konuşabilmiş seninle.
Sürekli arıyor, sürekli şöyle bir şey.
E sürekli arıyor.
Yani benim yapabilecek bir şeyim yok.
Saçını yaktınız kadının.
Ne yapayım, kadına saç mı ekeyim ben?
Saçını yaktın. Yani Allah Allah.
Peruk takabilir, keratin yükletebilir ya da erkek gibi bekle şey yapacak yani.
Şimdi şimdi bak bacım, bak bacım, bak. Bacım bak. Aa, çözüm noktalarına bak, erkek gibi şey yapacakmış. Ben bak aynısını senin kocana yapsam, kocam peruk taksa no, nasıl hissedersin kendini? Kocana peruk taksak nasıl hissedersin kendini?
Ya
Bana bir onu söylesen. He?
tabii ki de çok kötü hissederim.
Ya çok kötü hissedersin değil mi?
Ama
Ya gece yatıyorum, dün gece böyle bir kafasını okşayayım dedim ya. Kendi öz nikahlı karım ya, kafasını okşayayım dedim. Ya yani bir elime, ya hadi saçı yaktınız, niye kazıyorsunuz ya? Neden kazıyorsunuz? Kadının kafasını niye kazıdınız? O hadi o anki şokla tamam benim kafamı kazıyın dedi. Siz niye kazıyorsunuz ya kafasını? Bak dünya ahiret bacımsın.
ama biz müşteri ne derse o yani. Ne yapabilirim ki ben? Elimden başka bir şey gelmiyor.
Ya bu kadın otuz iki sene kafasını kazıtmamış, seni görünce kazıtası mı tuttu bunun da sana geldi kafamı kazıt dedi benim. Siz söylemişsiniz, bana söylüyor. Diyor ki oradakiler diyor söyledi bana diyor. Kafayı kazıtalım daha şey çıkar, daha şey çıkar. Ablacığım bak mevzu saç değil sonuçta, kökü bizde değil mi? Bunu çıkar benim hanım da.
Evet, kö- aynen ben de onu söylüyorum.
Heh.
Çünkü siz de uzar her türlü.
Ama bak bak şu rahatlığın, şu rahatlığın olayın ciddiyetinin farkına varmadığını gösteriyor bana. Psikolojisi bozuldu diyorum kadının. Ya tuvalete girerken kendini erkek zannediyor resmen tuvalette, yani pisuvarın kapağını kaldırıyor ya.
Tabii ki de olayın ciddiyetindeyim.
O kadar erkek zannediyor kendini ya.
İki ay veriyorum size. İki ay içerisinde o saç uzayacak zaten.
Ya ben gerçekten benim yani millet etrafımda biz yeni evliyiz çocuk çocuk diyor. Yani ne çocuğu, ben eve gitmek içimden gelmiyor ki çocuk yani içimden çıksın gelsin benim yani. Benim eve gitmek gelmiyor ki içimden.
Beyefendi.
Ya böyle bir şey olamaz ya. Ben bak ben haya ben ben futbol topunu görsem bomba diye karakola götürürüm. Bana karım geçen gün maçı nerede seyredeceğiz bro dedi ya. Bro nedir ben bilmiyorum ya. Sözlüğü açtım baktım ya bro'nun ne olduğuna. Bu kadın hiç bilmezdi kardeşim böyle şeyler. Seç yani hala böyle rahat rahat karşımda konuşmalar.
İşte sizin eşiniz benden istedi. Dedi ki saçımı dedi sarı istiyorum dedi. Eşime dedi çok beğendirmem lazım kendim dedi. Ben dedim ki saçını dedim hafif dedim yıpranabilir. Ondan sonra ama bunu dedim sorumluluğunu ben almam. O da kabul etti. Tamam dedi yıpransın dedi. İşte beklenmedik şeyler çıkınca da saç yandı.
Şimdi yani nereden tutsam elimde kalıyorsun kardeşim.
Saç açılmadı.
Yani hadi bu sana geldi, bu saçı böyle yaptı. Tamam yaktınız ya. Kısa kes gönder. Niye usturaya vuruyorsun ya kızın saçını? Bana bir bunu söyle.
İşte dipten yandı saç.
Ha bir şey söyle. Bak ciddi söylüyorum bak, çok açık konuşuyorum bak. Gerçekten çok açık konuşuyorum. Çok ciddiyim. Karım İstanbullu değil. Biz onunla internetten tanıştık, evlendik. Ee, İstanbullu değil ama ben e, özbeöz İstanbulluyum. Yani hakikaten birisi mi söyledi sana bunu? Yani Yusuf'un karısı gelecek böyle böyle yap diye biri mi uyandırdı seni? Biri mi söyledi sana? Söyler misin bana lütfen? Bunun çünkü baş...
Tabii ki de öyle bir durum olamaz.
Yani birinden para mı aldın?
Hayır kimse söylemedi bana.
Doğru söyle bana. Bak doğru söyle. Birinden para mı aldın?
Daha neler? Beyefendi daha neler?
Yani bu benim bir işim sonuçta, bir sanat, kimseden para alıp da bir kadının saçını mahvetmem ben. Niye adamı kötüleyeyim ben? Ki ben aslında ben de mahvetmedim.
Yani
Kadının saçı kınalı olduğu için açamadım. Siyah saç. Saç yandı.
ne, yani nasıl olacak? Nasıl çözeceğiz bunu? Bu
Yani dediğim gibi ya peruk takacak ya da iki ay sabredeceksiniz.
nasıl peruk? Bak bana bak bana yine peruk diyorsun. Ben sana yine aynısını diyeceğim. Kocan taksın peruğu, kocan. Kocan kocan peruk taksa, peruk taksa ne nasıl hissedersin? Söyler misin bana lütfen?
Kelse taksın. Kelse taksın. Ne yapayım yani?
E benim karım kel değil.
Kötü hissederim tabii ki de.
Yok ben yani biz e, hakkımızı
O zaman şöyle e, saç iki ay bekleyeceksiniz. İki ay uzasın, sonra ben onu keratinle, bakımla o saçı uzatırım. Bir şekilde.
yani iki, iki ayda nereye kadar uzar?
Ya da kaynak takarız. Nereye kadar uzar? iki üç santim, dört santim falan uzar.
Üç santim. Ya benim kendi saçım zaten on santim şu an ya. Ben niye evlendim o zaman yani? Benim kendi saçım on santim ya.
Hı. Şöyle bir şey, e, yedi içtiğine de bağlı mesela. Eğer çok iyi beslenirse saçı daha çabuk uzar.
Ha yani sen saçı yaktın diye biz beslenme alışkanlığımızı değiştireceğiz ailece. Bunu diyorsun bana yani.
Yani ben demek istiyorum ki sağlıklı beslenin.
Yani biz zaten sağlıklı besle. Sana gelene kadar ablacığım ya kusura bakma bak telefonun başında da söyledim, ağzımdan yanlış bir şey çıkarsa kusura bakma. Gerçekten benim hayatımı bitirdin, hayatımı.
Ya haklısınız beyefendi de benim elimden gelen bir şey değil.
Ya benim hayatımı bitirdin eve yani ya böyle bir şey yok. Ben bu yaşa geldim, kahve alışkanlığım yok. Her gün kahveye gidiyorum eve gitmemek için ya.
İnanın ben de çok kötü oldum gerçekten. Hani ben sekiz yıllık kuaförlük mesleğinde ilk defa başıma böyle bir şey geliyor.
İlk defa birinin saçını yaktın.
Hani ilk defa yaktım ama benlik bir sıkıntı değil işte, sorun orada.
Yani o da geldin bizi buldun ya. Ya
O da size yani şöyle bir şey, eşiniz şimdiye kadar saçına hiç bakım yapmamış, saç siyah. Benim elimden ne gelebilir ki?
yani ablacığım gerçekten hatunum bak.
Eşiniz tutturdu. Dedi ki benim ko- kocama güzel gözükmek istiyorum. Yeni evliyim, şöyleyim, böyleyim. Saçım bebek sarısı olsun, açılsın.
Ya
Ya şimdiye kadar siyaha boyatılmış, kına yapılmış bir sürü saç var, saç şey, kın- boya var saçta.
özenmiş. Özenmiş, özenmiş. Anladın? Ben demin de dedim ya bak o İstanbullu değil. Evlenince buraya geldi o. Ben aldım onu evlenince. Özenmiş. Sen yani bunca yıllık şeysin. Mesela ben ben mesela milli eğitimde görevliyim ben. Ben öğrenciye baktığım zaman ne olduğunu anlıyorum yani. Sen kafaya baktığın zaman saçın ne olduğunu anlamıyor musun sen ya?
Anladım ben zaten. Ben dedim eşinize yıpranır dedim.
E madem anladın.
Ama eşiniz kabul etmedi.
Yani madem
Dedi ki siz yapın dedi. Bir şey olmaz, benim saçım şimdiye kadar bir sürü şey yaptım, olmadı da şimdi mi olacak dedi.
ya ne yapmış?
Oldu.
Hayır hiçbir şey yapmamış. Kime nerede ne yapmış ya? Ne yapmış kime nerede ne yapmış?
Siyaha boyatmış saçını. Daha önceden saçında siyah varmış.
Saçı siyah mıymış?
Saç siyah. Saçı boya, boyalı siyah.
Ben bunu...
Doğal saç değil. O, doğal saç olsa sıkıntı yok.
Bir dakika ben bunu...
Ama saç doğal değil.
Ben bunu şimdi öğreniyorum. Saçı şey miymiş? Sıla'nın saçı boya mıymış ya?
Evet, siz peruktan korkuyorsunuz ama saçı da boyalı yani. Hani peruk da ta- takabilir bence, sıkıntı yok.
Yani Allah Allah. Peruk iki, iki ay mı?
Yani siz de evleneceğinizi eşinizin saçının rengini bilmiyor musunuz?
Yok ben he, internetten tanıştık. Ben yani gerçekten suç duyurusunda da öyle bulunacağım. Diyeceğim ki bunlar benim karımın kafasını bile isteye yaktılar diyeceğim. Ee,
Ya olayı çok büyütmeye de gerek yok aslında ama hani tabii hakkınızı savunmak istiyorsanız savunun.
ya hayır canım ben yani ben hatunun psikolojisi bozuldu diyorum.
Ben de hakkımı savunurum.
Siz hala yok peruk taksın yok o ta. Ya peruğu taktı tamam. Tamam tipi değiştirdik, kadın oldu. Karakter nasıl değişecek? Erkek oldu diyorum sana, anlatamıyor muyum ya? Ya evde adam var, adam diyorum. Psikolojisi bozulmuş diyorum sana, anlatamıyorum. Ama seninle mahkemede görüşeceğiz. Kapatıyorum ben telefonu. Ee, neredeydi? Kadıköy dedi senin yerin. Tamam zaten bilgilerinde var senin.
Peki beyefendi, görüşmek üzere.
Tamam ama bir dakika dur, bir saniye dur. Öyle hemen kapatma.
Hı.
Ma- mahkemeden önce de görüşeceğiz. Bir dakika. Sen işten kaçta çıkıyorsun?
Benim iş çıkış saatim belli olmuyor. yedi, sekiz, dokuz o civarlarda.
Anladım. Ben genelde o saatlerde yayında oluyorum. Onun için gelemeyeceğim. Serdar Gökalp ben. Telefon şakası yaptım size.
Serdar yayında.
Of. <laughs> Ya siz gerçekten ciddi misiniz ya?
Bu
İçim o kadar ürperdi ki, o kadar korktum ki.
bu ya çok belli oldu zaten sesinden korktun. Ya e,
Gerçekten çok korktum. İçim burada kan ağlıyordu.
bak bir şey söyleyeceğim.
Öyle bir derin bir nefes aldım ki.
Konuşurken içimden bir ses devamlı şunu dedi. Bu şaka artık bitsin ve bu kıza sor. Ne bu rahatlık, ne bu rahatlık diye. Şaka bitti sordum.
<laughs> Rahatlık değil.
Ne bu ra- değil miydin?
Şöyle bir şey, ben dışarıya pek yansıtamıyorum, böyle sinirlenmemeye çalışıyorum. Böyle diyorum ki hani tamam diyorum, Şevval haklı, ses şey yap, sus. Ama o kadar kötüydüm ki hani şu an böyle şaka dediniz ya, içime sular serpildi o derece.
O zaman izin olursa yayınlıyorum bu şakayı.
Evet, yayınlayabilirsiniz.
Tamamdır.
Sıkıntı yok.
Teşekkür, teşekkür ederim. Haydi görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere, iyi günler.
Sağ ol. Bay bay.